The darkness take control.
Ben ilk kez duydum ya. Aha. Olsun ya, sıkıntı yok. Biz geliriz. <laughs> Sasuke, bizimkileri ghostla ghostla. Beyler bu izlediklerimi ghostlayın. Vurun bunları. Hadi bakayım. Kim konuşuyor? Ben duymuyorum ki onu. Hmm. Keseceğim makroyu ya. Makroyu keseceğim ben. Hep beni ghostluyor, bayıltıyor, bitiriyor direkt. Hey ya. Kim o bayarsa direkt bitiriyor. Abi diyor tek geliyorum ne yapayım diyor. Lan oğlum ne vuruyor o zaman? Abi bizimkileri bitirecekler şu an. Claw'lar bitti.
Hı hı. O da oynuyordu. Oyun içi taktikleri çok düşük çocukların ya. Benden bayağı dayak yiyecek ama. <laughs> Çocuğun birebiri çok iyi ya. Claw çok oynuyor ya. <laughs> Bunun doksan F P S aldığını düşünsene az bir. on bir. Aynen. <laughs> Bu yol sensin değil mi? <laughs> Hangisi? dört yüz altmış izlenmesi var. Ha. Ne? Hı. Gördüm gördüm. Hayır.
Anticiğim en son kimin aklını alıyordun sen? Sen onlar... Tabii, tabii canım tabii. Clone, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gops. Tron'la Tron'u kafa kafaya vuracak oyuncu yok haritada. Odada. Ben siz... Nasıl almış onu? Ha. Daha önceki videoların tamamına gidip yorum atıp like atsınlar, geri gelsinler. Sonra bakarız. Ananı satayım. Ne oldu burada şimdi? Clove'un canı bir. <laughs> Sadece Tron'u vuruyorlar. Tabii canım. Söyle el salladı, hemen arabalarını bir el sallar. Duymadı. İkracığım hoş geldin. Niye? Adamlar.
Makro da aynısını yapıyor ki. Efendim. Kick off. En az beş dakika on dakikanı alır. Yalan konuşuyorsun şu an. He ya. Ya yalan ya. Üf, çok şey yapma. Eymen selam demiş. Hoş geldin. Oğlum bu ne lan? Bizimkilerin kaç kili var şu an hiç bilmiyorum ha bunların. Bak şimdi. Oha! Sana bir şey söyleyeyim. Ne, ne on ikisi? Clove'un leşi on iki. Tron'un on üç, yirmi, otuz üç, otuz dört leşleri var. Ben oynamıyorum, bunları izleteceğim. Arkadaşlar bunları ghostlayın. Vurun bunları. İçlerinden geçin bunları. Ee, orada iki kişi var ayrı ayrı abi de. Yine tutuyor. Şey, rüzgar vuruyor. Beni izle, adım Star Talha demiş. Yok. Bu bitti. Hemen aşağıdaki evde var Clove. <laughs> Oğlum böyle çok iyi oluyor ya. Aslında var ya, biz oda kurduğumuzda bir tane izleyici olacak. Ghostlatacak bizi anasını. Biz milleti ghostlayacağız. Biri geldiği zaman böyle fazla kalabalık geldiği zaman biz kaçacağız. Arabanın hali yok. Oğlum arabaya bin çocuk. Çocuğu arkalayacak da. Aha öldüler, bizimkiler öldüler. İyi seyret. Clove öldü, Clove öldü. Çocuk suya bir çıksın öldünüz. Ördekler. Net öldüler. Ya Talha nasıl bir golsüz çıktın sen? Lan gol Allah. Talha ne yaptın yavrum sen ya? Çocuklar suda niye? Bu niye vurmadın? Aynen Clove vurdu gidiyor şu an bile. Susturabilirsin şu an ya. Sıkıntı yok. Kim? Aynen ya. Velet Talha kolsuzla e, bilmiyor oynamayı. Azra'cığım öyle bir şey söylemiyoruz. Sen Azra değilsin bu arada. Hiç Azralar öyle şeyler söyler mi?
Kaşar Claw. Oğlum sadece Claw'un Tron'da yirmi sekiz kill var. Size öyle söyleyeyim. Ghostla Ghostla Tron önünde dikine git. Zaloş'u vurdular. Zaloş'u bitirdiler. Bekle şimdi. Aleykümselam Zeus'cum, hoş geldin. Claw direkt içeri giriyor anasını satayım ya. Ananı satayım. Tron, hepsini Tron vurdu anasını satayım. Thompson'da vurdu. Aldılar. Vallahi çocukların eline sağlık. Abi yer söyleme artık yani. Eymen'cim. Oğlum ghost, ghost yani. Normalde siz bizi ghostluyorsunuz. Bu sefer bizimkiler sizi ghostlasın. Ne, ne var ki bunda? Yani normalde geliyorsun beni vuruyorsun. Ghostlama artık ya diyorum ben. Yo. Tron aşağıda Tron. Koş koş solda. Sol sol sol. Asa yap. Asa yap. on saniye delay var ya. Ha gördü. La Claw sağında sağında. Sağında yere yatıyorlar Claw. Sağında mal. Heh orada önünde. Ice katil Ice Wizard. <laughs> Eymen kank boş ver, ghostlamak daha eğlenceli yani. Yani ben de anlamıyorum. Bence şu an keyifli bir oyun. Adamlar kırk kilo aldılar ya. İzleme, izlemesi zevk, zevkli değil mi? <laughs> Yok şu an son adam. Kaç killeri var hiç bilmiyorum ha. Bitti anasını satayım. Bekle bekle.